Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dairenin alanını ve daire diliminin alanı nasıl hesaplanıyor onu göstereceğim size. Evet, geçelim. Daire, e, dairenin alanını hesaplamada kullanacağımız formül şuradan çıkmıştır arkadaşlar. Bir daire neydi? E, bir merkez olacak. Bu merkezden e, bu çember üzerine, şu mavi çember diye düşünebiliriz. Üzerine geldiğimiz nokta yarıçaptı. Burada birden fazla yarıçap var. Her bir noktaya bir e, doğru parçası çizebilir ve yarıçap oluşturabiliriz. Daire dediğimiz zaman içi dolu bir çember algılıyorduk. Burada e, alan hesaplarken, yüzey hesaplarken arkadaşlar buradaki küçük küçük parçaların alanlarını hesaplıyoruz aslında. Bunu da şu her bir parçayı yan yana koyduğumuzda, küçük küçük dilimlere ayırdığımızda, ben burada bir tane büyük yaptım, biraz daha büyük, ama bunu daha küçük küçük parçalara ayırdığımızda şöyle bir dikdörtgen, dikdörtgene yaklaşan bir şekil oluşuyor arkadaşlar. Burada şu morla çizdiğim ya da şu kısa kenarı diyelim, yarıçapı arkadaşlar. Şu yarıçaplardan, şurada e, dairenin dilimlerinden aldığım parçaları yan yana koyduğum zaman burası da şu dikdörtgenin uzun kenarı da yarıçapla pi'nin çarpımına eşit oluyor. Bu dikdörtgenin alanı nasıl hesaplanır? Kısa kenarla uzun kenarı. Yani bunları çarptığım zaman da pi çarpı r kare oluşuyor. Yani alan olarak kullanacağım formül bu. Dairenin alanını hesaplarken bu formülü kullanıyorum. Pi r kare. Evet. Bakalım sorularda nasıl karşımıza çıkıyor ve nasıl kullanacağız. Yarıçapı dört santimetre olan dairenin alanını bulunuz. Alanı bulmak için pi r kareyi hesaplıyorduk arkadaşlar. Pi'yi bize üç olarak vermiş. üç çarpı r'nin karesi, yani dördün karesi on altı. O da eşittir kırk sekiz. Çarpıyoruz bunları santimetre kare. İşimiz bu kadar kolay. Bize yarıçap verilmeli. Pi'yi zaten veriyor. Formülde yerine koyup çözüyoruz. Alanı iki yüz yirmi beş pi santimetre kare olan dairenin çevresini hesaplayınız diyor. Çevresi çemberin çevresiyle aynı. Biliyorsunuz ki daire ve çemberi ayıran tek şey çember içi, içi boştu, dairenin ise içi dolu.
Gelelim. Burada alanını vermiş ama yarıçapı belli değil. Çevresini hesaplarken iki pi r'yi kullanacaktım. Burada yarıçap belli değil. O yüzden yarıçapını nereden bulacağım? Alandan bulacağım. Pi r kare eşittir. Yani dairenin alanı neymiş? iki yüz yirmi beş pi'ymiş arkadaşlar. Burada pi'ler sadeleşir. R kare ne oldu burada? R kare iki yüz yirmi beş. Yani yarıçap on beş. Yani hangi sayının karesi iki yüz yirmi beş yapar? on beşin. Böyle düşünebiliriz. on beş santimetre. Şimdi neyi soruyordu bize? Dairenin çevresini. Çevre formülünde yerine koyacağız. Pi'yi. iki pi'yi bilmiyoruz. Pi'yi vermemiş. Pi olarak kalacak. Yarıçapı yerine koyacağız. on beş. on beş ile ikiyi çarparsam otuz. Pi olarak da ben dairenin çevresini hesaplayacağım arkadaşlar. Bulmuş oluyorum böyle. Üçüncü sorumuz. Yandaki karenin bir kenarı yirmi santimetredir. Karenin içine kenarlarına tam kenarlara tam ortalarından değecek şekilde daire yerleştirilmiştir diyor. Buna göre mavi alanın, bölgenin alanı kaçtır diyor. Bir kenarı yirmi santimetreymiş. Bunu hemen yazalım. Tam yerleştirilmesinden kasıt, yani bunu belirt, özellikle belirtmesinin sebebi arkadaşlar. Burada karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Ve şöyle çizdiğimiz zaman da bu yirmiye eşittir. Çünkü bu karenin kenarına eşit. Aynı zamanda bu çizdiğim dairenin çapı oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çapı da o zaman bu dairenin çapı yirmi. O zaman yarı çapı da on santimetre oluyor. Burası da on santimetre oluyor. Gelelim bize sorduğu şeye. Ee, şunu belirtmek isterim. Eğer e, bir şekil ver, vermişlerse burada e, dairenin yarıçapını bul, bulmalıyız. Bize bulacak da materyaller verirler soruda. İşte bu kare olduğu için e, bütün kenarları birbirine eşit. Dikdörtgenle içine yerleştirilebilir. Ama hepsinde e, öncelikle amacımız burada dairenin yarıçapını bulmak. Bulduk. Biz burada R'yi on olarak bulduk. Gelelim. Burada mavi bölgenin alanını bulmak için ilk önce e, karenin alanını bulmalıyım. Sonra dairenin alanını bulmalıyım ve birbirinden çıkarttığım zaman bu mavi boyalı olan yerin alanını bulmuş olurum. Evet, ilk önce karenin alanından başlayalım. Karenin Alanı eşittir. Nedir? İki kenarı çarpıyorum. yirmi çarpı yirmi, o da eşittir dört yüz santimetre kare. Gelelim dairenin alanına. Dairenin alanını da böyle kısalttım. D A diye. Gelelim. Ee, o da formülümüz pi r kare. Pi'yi üç alacağım. R onmuş. Onun karesi de yüz yapar. üç ile çarparsam üç yüz santimetre kare. dört yüzden üç yüzü çıkarttığım zaman da bu boyalı alanı bulurum. Boyalı alan eşittir. Karenin alanından dairenin alanını çıkartıyorum. dört yüz eksi üç yüz, o da eşittir yüz santimetre kare. Evet, bu sorumuz da böyleydi. Şimdi geldik daire diliminin alanına. Daire diliminin alanında ise arkadaşlar yine e, çemberin e, yayının uzunluğunun formülünde kullandığımız gibi burada da aynı açı açıyı kullanacağız. Bizim için önemli. Buradaki çember yarım çember. O zaman alanı ne yapmış? İkiye bölmüş oluruz. Yani buradaki yarım çember, yarım daire diyeceğiz burada artık. Yarım daire olduğu için pi r kare bölü iki. ikiye bölüyorum bulduğum alanı. Dairenin tüm alanını buluyorum. ikiye bölüyorum. Peki bu formül nereden geliyor? Şimdi dairenin alanını bulduğumda ne yapıyordum? Pi r kare bu. Tüm alan, tüm daire üç yüz altmış derecelik bir alandır. Buradaki yüz seksen derecelik bir alan. Yani daire diliminin alanı. O zaman üç yüz altmışta yüz seksen ya da yüz seksen bölü üç yüz altmış. Bunları sadeleştirirsem arkadaşlar bir bölü iki, o da eşittir pi r kare bölü iki olmuş oluyor. Bize yarım çember, yarım daire verdikleri zaman direkt dairenin alanını bulup ikiye bölebiliriz. Burada çeyrek çember görüyoruz. Çeyrek çember, çember, çeyrek daire, özür dilerim. Burada da yine pi r kare deyip ne yapacağız? Tüm alanı dörde bölmemiz gerekecek. Çünkü çeyrek nedir? Dörtte birdir. Kullanacağımız formül bu. Formülüne gelince pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmıştı. Yani doksan bölü üç yüz altmış. Bunları sadeleştirirsem bir bölü dört. O da pi r kare bölü dört olacaktır. Şimdi e, herhangi bir açı verdiğinde, yani genel bir formülümüzü yazalım arkadaşlar. Yarıçapı R olan burada genel formülümüz, biz pi r kare dairenin tüm alanını buluyoruz. Sonra çarpıp alfa bölü üç yüz altmış, yani üç yüz altmışta alfa derecelik bir açıya sahip daire diliminin alanını buluyoruz arkadaşlar. Genel formülümüz bu. Genel formülümüzü çeyrek veya yarım dairede de şu şekilde kullanmanızı öneririm. Daha pratik ve daha kolay. Alanı ikiye böldüğümüzde yarım dairenin alanını dörde böldüğümüzde de çeyrek daire diliminin alanını bulmuş oluyoruz. Evet, bununla ilgili sorulara geçelim. O merkezli daire diliminin alanını bulunuz diyor. O merkezli daire dilimi yüz yirmi derecelik bir açıya sahip. Yarıçapı R oluyor burada. Pi'yi de üç vermiş. Formülümüz neydi? Pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Bunu ezbere bileceğiz arkadaşlar. Burada yerine koyuyorum. Pi üç, yarıçap altı, altının karesi otuz altı yapıyor. Çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmış. Sadeleştirelim. yüz yirmi ile yüz altmışı sadeleştirirsem bir bölü üç olur. Şu üç ile de şu üç sadeleşir. Cevabım otuz altı santimetre kare olur. Evet, bu sorumuzda O merkezli daire diliminde demiş. A B iki santim, burası iki santim. O A altı santim. Buna göre taralı bölgenin alanını sormuş. Burada bir daire dilimini görüyoruz. Burada küçük bir daire daha var. Buradaki dışarıdaki bölgeyi soruyor. Şu ikisinin arasındaki kalan bölgeyi. Burada dikkat etmemiz gereken şey, bakın şurada büyük bir daire var. Bu daire ve yarıçapı sekiz santimetre. Bakın iki artı altı sekiz. Buna dikkat etmeliyiz. Bu içerideki dairenin yarıçapı da, buna bir dersek buna da iki diyelim. Ya da küçük diyebiliriz. Buradakinin yarıçapı da altı santim. Demek ki biz ilk önce büyük olan daire diliminin alanını bulacağız. Sonra küçük daire diliminin alanını bulacağız. Birbirinden çıkarttığımız zaman da şu boyalı bölgenin alanını bulmuş olacağız. Bulalım. Büyük daire diliminin alanı. Böyle kısaltıyorum arkadaşlar. Büyük daire diliminin alanı. Nedir formülümüz? Pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmıştı. Formülde yerine koyalım. Pi'yi üç alıyoruz. Ee, R sekizdi. sekizin karesi altmış dört çarpı altmış bölü üç yüz altmış. Sadeleştirme yapalım. Bununla bunu sadeleştirdiğimizde altı olur. Bununla bunu sadeleştirdiğimizde iki. otuz ikiyi de ikiye bölersek, altmış dördü de ikiye bölersek otuz iki santimetre kare olarak büyük daire diliminin alanını buluruz. Küçük daire diliminin alanı, küçük daire diliminin alanını da aynı şekilde buluyoruz arkadaşlar. Pi yerine üç yazıyorum. Yarıçapımız bu sefer ne oldu? altı. Buna dikkat edin arkadaşlar. altının karesi otuz altı. Açımız altmış. altmış bölü üç yüz altmış. Sadeleştirelim. altıya bir. otuz altı ile altıyı sadeleştirelim. altı. Burayı da arkadaşlar ne bulduk? on sekiz santimetre kare. Evet. Büyük daire diliminin alanı otuz iki. Küçük daire diliminin alanı ise on sekiz. otuz ikiden on sekizi çıkarttığımda da boyalı bölgenin alanını bulmuş oluyorum arkadaşlar. Demek ki burası on dört santimetre kareymiş. Evet, bu sorumuz da böyle. Evet, gelelim diğer sorumuza. Şekilde B, C ve D merkezli yarım daireler verilmiştir diyor. B, C, B şu dairenin, D şu daire, küçük yarım dairenin, C de büyük yarım dairenin merkezi. Bu uzunluklar A B, B C, C D ve D E birbirine eşit ve iki santimmiş. Buna göre boyalı bölgenin alanı diyor. Burada boyalı bölgenin alanını bulmak için önce kabaca adım adım ne yapacağız ona karar verelim arkadaşlar. Burada C merkezli büyük çemberin, pardon büyük dairenin alanını bulmalıyım. Sonra küçük dairelerin alanı. Bunlar özdeşmiş. Özdeş olduğunu nereden anlıyorum? Şu küçük dairelerin. E, çünkü yarıçapları birbirine eşit. Burada birini bulduğum zaman diğerini de bulmuş oluyorum. Bu ikisini toplayıp büyük yarım daireden çıkarttığım zaman boyalı bölgenin alanını bulmuş olacağım. Şimdi işlemlere geçelim. Her biri iki santimmiş. Geldik. Biz büyük yarım dairenin alanını hesaplayalım. Burada yapacağımız pi r kare bölü ikiyi kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü yarım daire olduğu için direkt ikiye bölmem gerekiyor. üç çarpı r, şimdi büyük dairenin C'den, C merkez çünkü.
Çem, şeyin dairenin ucuna doğru gideceğim. iki ile ikiyi topladığımda dört. Yani büyük dairenin yarıçapı dört oluyor. dördün karesi on altı bölü iki. O da eşittir. Bunları sadeleştirdiğimde sekiz. sekiz kere üç yirmi dört santimetre kare. Evet, büyük yarım dairenin alanını bulduk. Şimdi küçük olanı bulalım. Küçük yarım dairenin alanı arkadaşlar. Pi r kare bölü ikiyi kullanıyorum yine. üç yerine koyuyorum. Burada küçük yarım dairenin yarıçapı, bakın burası merkezi B diye bakın burada belirtmiş zaten. O zaman şu olacak onun yarıçapı da. Küçük olanınki de iki. ikinin karesi dört bölü iki. Sadeleştirme yaparsak altı santimetre kare olarak buluyoruz. Şimdi bunun altı, bunun da altı. Çünkü bunun da yarıçapı iki. Bu da yarım bir daire. altı ile altıyı toplarsak on iki. Bu küçük dairelerin alanları toplamı on iki oldu. Burada yarım büyük bir daire vardı arkadaşlar. yirmi dörttü. O zaman yirmi dörtten on ikiyi çıkartırsam ne olacak? on iki santimetre kare. Burası da on iki santimetre kare olarak buluyoruz boyalı bölgeyi. Arkadaşlar burada uzun uzun yaptık ama şunu yapabilirsiniz. Burada bir yarım daire var. Burada da bir yarım daire var. Yarıçapları aynı. Tam, yani bunları ikisini birleştirirseniz tam bir daire olacaktır. Pi r kareden üç çarpı ikinin karesi dört, on iki santimetre kare diye direkt hesaplayabilirsiniz de arkadaşlar. Şurada ikiye bölmeden de bu ikisinin toplam alanını bulmuş olursunuz. Bu da ekstra bir bilgi olsun. Bunu da çünkü görenler olabilir. Evet, bir diğer sorumuz. Bir çiftçi ineğini iki metrekarelik, iki metrelik bir ip ile ağaca bağlamıştır. İneğin diyor otlayabileceği alanın en fazla kaç metrekare olacağını bulunuz. Şimdi şöyle bir ağaç çizelim buraya. Buraya bir inek bağlamış ve ipi iki metreymiş. Bu inek ne yapabilir? Ancak bu ağacı şöyle bakın bir alanı tarayabilir ancak. Çünkü ipi iki metre. En fazla burada da iki metreye kadar gidebilir. Burada da iki metreye kadar gider. Bu bize sorduğu şey de alanı en fazla ne kadardır diyor. Bu gezebileceği alanları bulabilmemiz için dairenin alanını hesaplayacağız. Yani yarıçapı ipin uzunluğu oluyor. Pi r kare eşittir üç çarpı R'miz neydi arkadaşlar? iki idi. ikinin karesi dört. Çarparsak on iki santimetre pardon metrekarelik alanda dolaşabilir bu inek. Evet, gelelim diğer sorumuza. A B C D bir kare, A merkezli çeyrek daire verilmiştir diyor. Karenin diyor çevresi on altı sant-, şey, altmış dört santimetre olduğuna göre diyor taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Evet, şimdi şekli okuyalım arkadaşlar. Şekle, şeklin üzerinde yazabileceğimiz neler varsa onları yazalım ki soruyu nasıl çözeceğimizi adım adım belirleyelim. Bu kareymiş. A merkezli çember şey daire verilmiş. Demek ki dairenin yarıçapı karenin bir kenarı, gördüğünüz gibi. Karenin nesi verilmiş? Çevresi verilmiş. Ben bir kenar uzunluğunu bulabilirim. dört ile çarpıyorduk bir kenarını. Demek ki altmış dördü dörde bölersem on altı santimetre çıkıyor. O da nedir? Ee, buradaki dairenin yarıçapı oluyor. Bize söylediği, sorduğu taralı bölgenin alanı. Bunu bulmak için ne yapacağız? Burada e, karenin alanından buradaki çeyrek çemberin alanını çıkartacağız. İlk önce karenin alanından başlayalım. Karenin alanı. Her zaman ilk önce geniş olandan başlarsanız, yani hangisi daha büyük bir alansa bu büyük alandan şu çeyrek dairenin alanını çıkartacağımız için karenin alanı daha büyük olması gerekiyor. O yüzden ilk önce büyük olanı hesaplayın. on altı çarpı on altı, o da eşittir iki yüz elli altı santimetre kare. Evet, bu bir yerde bir kenarda dursun. Gelelim şimdi çeyrek dairenin, şuraya yazayım, çeyrek dairenin alanı. Çeyrek dairenin alanını hesaplarken dairenin alanını bulup dörde bölecektik. Çünkü dörtte bir demektir çeyrek. Pi r kare bölü dört. O da eşittir. Pi üç alıyorum. Burada pi kare ne, r kare ne demektir? on altı çarpı on altı bölü dört. Burada sadeleştirelim. dört ile. Evet. Sonra e, ne yapıyoruz? Bunu üç çarpı altmış dört. Bunu da çarparsak on iki elde var bir. Evet, yanlış çarpmadık inşallah.
Evet, on iki elde bir, on sekiz, on dokuz, yüz doksan iki santimetre kare çıkıyor. Demek ki bunun alanı yüz doksan iki santimetre kare. Tüm alan neydi? iki yüz elli altı idi. iki yüz elli altıdan yüz doksan ikiyi çıkartırsam burada boyalı bölgenin alanını bulmuş olacağım. dört, on beşten dokuz çıktı altı, sıfır. Burası da altmış dört santimetre kare olarak buluyoruz. Evet, bu sorumuz da böyleydi. Evet, geçelim diğer sorumuza. Burada A B C dikdörtgenin içine kenarlara değecek şekilde iki eş daire çizilmiştir diyor. A B on iki santimetre olduğuna göre taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Burada yine yapacağımız şey nedir? Büyük bir çerçeve çizilmiş. Bu dikdörtgenmiş. Dikdörtgenin alanından şu iki dairenin alanını çıkarttığım zaman boyalı bölgeyi bulurum. Peki ben burada daire, şey, e, dikdörtgenin kısa kenarını bilmiyorum. Nasıl bulacağım arkadaşlar? Bir de dairenin yarıçapını bulmam gerekiyor. Bize ipucu şuradan veriliyor. A B burada e, dikdörtgenin uzun kenarı. Burada aynı zamanda bu çember şey dairelerin, iki tane dairenin çaplarının uzunluğuna eşit. Burası altı, burası altı o zaman. Çünkü bunlar burada değiyorlarmış birbirlerine. İki eşit parçaya bölecek altı. Yani dairenin çapı altı. Aynı zamanda dairenin çapı şöyle değil mi arkadaşlar? Şöyle. Bu da bir çaptır. O zaman bu da altı santimetre. altı ise burada kısa dikdörtgenin kısa kenarı da altı santimetredir. Dikdörtgenin alanını bulabilirim o zaman. Alanı nedir? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımına eşittir. yetmiş iki santimetre kare olarak buluyorum. Gelelim şimdi dairelerin alanına. Bir tanesini bulmam yeterli çünkü bu da ona eşit. Kolayca bulabilirim. Burada çap altı ise yarıçap o zaman üç santimetredir. Dairenin alanı pi r kareden hesaplıyorum. üç çarpı üçün karesi dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi santimetre kare. Şimdi bundan iki tane olduğu için yirmi yedi ile yirmi yediyi topluyorum. Neden topladım arkadaşlar? Çünkü burada iki tane daire var ve bunun dışındaki alanı sorduğu için bu ikisinin alanını toplayıp dikdörtgenin alanından çıkartacağım. Bu da elli dört santimetre kare yapar. yetmiş ikiden de elli dördü çıkartırsam on sekiz santimetre kare olarak boyalı bölgenin alanını hesaplarım. Bu sorumuz da böyleydi arkadaşlar. Evet, gelelim şimdi son sorumuza. O merkezli iki daire verilmiştir diyor. Burada O A A B'ye eşittir diyor ve beş santimdir diyor. Bunlar beşer santimmiş. Taralı bölgenin alanını soruyor bize. Burada da büyük dairenin alanından küçük tam dairenin alanını çıkartacağım. Burada dikkat etmem gereken büyük olan dairenin yarı çapı beş artı beş on santimetre olması. Büyük dairenin büyük dairenin alanı eşittir pi r kare. Bunlar tam daire olduğu için böyle yazıyorum. Pi üç alın demiş. üç çarpı r kare diyor. R ondu. onun karesi yüz. Çarparsak üç yüz santimetre kare. Burada bir de küçük dairenin alanını bulmam lazım. Küçük dairenin alanı böyle kısalttım. O da yine aynı formülden buluyorum. Tek dikkat etmem gereken yarıçaplar. üç çarpı burada beş arkadaşlar. beşin karesi yirmi beş. O da eşittir yetmiş beş santimetre kare. Bu boyalı bölgenin alanını bulmak için de üç yüzden yetmiş beşi çıkartıyoruz arkadaşlar. iki yüz yirmi beş santimetre kare olarak bu boyalı bölgeyi buluyoruz. Evet, bu dersimiz bu kadardı. Ee, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur size de. Hoşça kalın. Bir dahaki dersimizde görüşene kadar.